Günaydın. Nasılsınız? Ben bugün hazırlandım, giyindim. Böyle taytımı da giydim. Bayağıdır uzun zamandır böyle hafif makyajımı da yaptım. Nereye mi gidiyorum? Tabii ki hiçbir yere. Can sıkıntısından. Eşime diyorum bak ben hazırlandım diyorum, giyindim, süslendim diyorum. He diyorum, diyorum he'sine yani hazırlandım. O zaman diyorum misafir odasından yatak odasına, yatak odasından mutfağa, mutfaktan banyoya geçersin diyor bana. Beni dışarı çıkartmıyor. Ama ben ne yaptım yine? Bugün yine kendime biraz özen göstereyim dedim. Böyle hazırlandım. İşe gidiyormuş gibi. Mavi eşarbımı da takacaktım ama her neyse o kadar da abartmayayım dedim. Uygun, kazağıma uygun çemberimi de taktım. Hayatım. Hayatım.
He.
Ben hazırlandım. Aşkım baksana. Ben hazırlandım.
Hadi gidelim.
Bak beyefendi kendisi marketten geliyor tabii. Ellerini yıka önce.
Tabii ki yıkayacağız.
Ben hazırlandım hayatım.
Tamam, çok güzel olmuşsun.
Nereye gidiyoruz?
He?
Nereye gidiyoruz?
Zel- Zeliha'nın mutfağını.
Zaten Zeliha mutfağındayız. Yan tarafı mutfak. Olmaz yani. Bu kadar hazırlandım ama beni evden çıkartmıyor. Ama tabii ki ben ne yaptım? Yine bakın hazırlandım. Gayet güzel kendim. En azından moral olsun dedim. Yapacak bir şey yok bari. En azından. Tabii ki ne yapalım şimdi? Bakın. Sizin de eviniz böyledir büyük ihtimalle. Çamaşırlar misafir odasında baş köşesinde. İlk defa bu kadar rahat çamaşırları, çamaşırları serebiliyorum. Neden? Çünkü kimse gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden getirdim misafir odasının baş köşesinden çamaşırları yerleştirdim. Böyle. Dün sildik, süpürdük. Bugün yine bir kat siler süpürürüz. Tabii ki burada tripodlar her zamanki gibi benim malzemeler. Böyle. Hayatım benim canım gezmek istiyor ya.
O zaman arabayla gezdiririm anca.
Arabayla. Arabayla da istemiyorum. Her neyse hadi gideyim, hadi gideyim kahvaltı hazırlayayım bari. Rahat rahat güzel bir kahvaltı edelim şöyle güzel güzel giyinmiş olarak. Aşağı yukarı on günü geçti, bir makyaj bile yapmamıştım. Bugün azıcık yapayım dedim. Hadi bakalım görüşürüz sonra. Ben gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Bizimkileri de bu arada bulaşık makinesini yerleştireceğim. Babalı oğlu. Ben de kahvaltı hazırlayacağım sonra. Ha geldi gönlümün efendisi. Tabii gezdi gezdi kendisi. Niye beni markete göndermiyorsun, sen gidiyorsun?
Ha, gezmedim. Sadece Ordu Caddesi'ne gidip geldim.
Niye sen markete gidiyorsun beni götürmüyorsun?
Ee, sana yasak.
Neden bana yasak?
Yasak da ondan işte.
Vay kendi geziyor geziyor.
Yani bir şey olursa bana olsun, sana olmasın.
Allah korusun sana da olmasın. Kocam bey kendileri. Aman aman sana da olmasın. Hadi ben gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Kahvaltı edeceğiz mi? Acıktın mı?
Ha, azarla da yiyelim artık hadi. Çocuğumuz da açık açmıştır.
Hadi siz de bulaşık makinesini boşaltın babalı oğlu.
Hmm, boşalttık ya.
Hadi gidiyorum ben. Boşalttınız mı?
Hı hı.
Vay bu sabah hızlı çıktılar. Hadi görüşürüz. Geliyorum.
Biz kahvaltıyı hazırladık eşimle beraber. Güzel oldu mu sence kahvaltı hayatım?
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bakın kahvaltımız. Evet. Kahvaltımız böyle milföylü küçük börekler yapmıştım. Altı üstü susamlı çörek otlu böyle. Onu da çikolatalı yaptım. Ama tabii götürmüş birkaç tanesini. Eşim poğaça aldı bu sabah, değişiklik olsun dedik. Böyle bir de peynir, zeytin, Allah ne verdiyse çıkardık hayırlısıyla. Kahvaltımızı edelim.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Telefona bakıyorum.
Bu akşam ne yapalım seninle?
Hiçbir şey.
Ne istiyorsun? Ekmek mi yapalım? Pasta mı yapalım?
Hmm.
Mercimek köftesi yapalım.
Ben bilmiyorum. Sen kendin yapabilirsin ama.
Ama senin yapmanı istiyorum. Baksana bana, beni tas aşkım, beni takmıyor musun? Niye bana bakmıyorsun aşkım?
Ee,
Evet, değil, çok ayıp efendim canım karıcığım. De bakalım.
efendim canım karıcığım. Ne istersin karıcığım?
Ne yapacağız, ben onu bulamıyorum şimdi.
Hmm. Bilmiyorum, sana kalmış bu şey. Sen bulsun.
Hmm, bak bakalım. Ben de bulsam bana yardım edecek mi yapmak için?
Ederim acık.
Azıcık. Akşamki gibi mi?
Evet.
Firar eder misin?
Evet.
Hadi bakalım. Seviyorum seni.
Hmm, ben de seni.
Sen ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim. Film var, onu izliyorum.
Hadi ya. Apartmanımızda da biri rahatsızlandı. Bir amcacık var. Onun için ambulans geldi. Allah yardımcısı olsun. Anneciğim. Bu akşam da sen de sarma saralım mı?
Tamam, sana anneciğim.
Ee, ya sarmam desenize ben de şöyle bir size kızdırayım ama ya. Yaparım ederim deyince kızdıramıyorum sizi de. Hadi bay bay.
Bye.
Efendim.
Ne aklıma geldi?
Ne aklına geldi?
Bak bakalım, heh, sabitledi şimdi. Bu akşam o tavuklu mantıyı sen mi sıktın yoksa hamurunu?
Evet, ben sıktım.
Aa, ben uyurken mi yaptın o işi?
Evet.
Aa, ben de diyorum ne kim sıkmış bu tavuklu hamurun mantısını, kızartmış diyorum, hazırlamış.
Hmm, tabii ben hazırladım. Ee, sen yorulmayasın diye.
Ay teşekkür ederim. Böyle kocaya can kurban.
Ha.
Oo, akşam sarma davlu attı ama bugün tavuklu mantı sıkmış bana.
Hmm.
Bırak şu telefonu Allah aşkına ya.
De var be ya.
Hep elinde telefon, hep elinde telefon.
Ya ne yapalım, senden bulaşmış.
Ben YouTuber'ım ama.
Aa, sana yapışmış.
Mesaj da geldi, şarjım bitiyormuş bu arada.
İyi, ne güzel.
Biz de rahatlasın mı diyorsun hep?
Evet.
Çok ayıp aşkım. Bir de bana baksan.
Hmm. Bakıyoruz ya, dans bakayım.
Hadi görüşürüz. Gözüm dışarıda bu arada, ambulansa bugün fark ettim. Hadi öptüm. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz. Yanındayım zaten. Oo, canım kocam benim.